Merhaba değerli dostlar. Bugün hurda satışımız var. Saat şu anda 4 falan. İki tane kutum vardı. Bir tanesini attım. Bugün kutu da götüreceğim. Kutuları fazla biriktirmeyeceğim. Saat 4 falan hurdacı 6'da kapanıyor. Boş çuvalım da kalmamıştı zaten. Bugün bu emektarla gideceğiz. Benzinli. Ona benzin alacağız. Bayağıdır çalışmıyordu. <clears throat> Özlemişim seni karaoğlan. Bunun sesi çok çıktığı için mecbur videoları kapatacağım. Oraya gittiğimde görüşürüz. Bugün hurda kutu yolları da toplayamayacağım. Yani video zaten uzun tutmayacağım. Bayağı uzak yolumuz var. Oraya gittiğimizde görüşürüz. Hem çuvallarımız boşalsın hem biraz cebimize para girsin. Biraz benzin alalım. Bunun deposu bozuldu. Deposu bozulduğu için ben de zaten marşı da bozuk. Aküsü mü bitti? Ama aküsü bitik olsa basmaz. Galiba şeyi bozuk. Marşı bozuk. Bazen bir tekleme yapıyor. Zaten bir aydır, bir ay demeyeyim de 3 haftadır da böyle. Böyle bir ay, 3 haftadır duruyor. 4 tane 5 tane falan çalışan var. Yüzümüze bakan yok. Niye? Neye? Gel mi diyeceğim? Gel buraya, bak buraya mı diyeceğim?
Düşmesin arkadaş.
Tuttum abi. Şöyle takdim edeyim.
Allah işini rast getirsin
Senin de abi baş tacısın. Kolay gelsin.
Yolun açık olsun.
Kardeşim kolay gelsin. Birazcık dolduralım mı usta? Yok ya, aşağıda doldururuz, boş ver. Şunu şuraya koyalım. <clears throat> Evet. Gidelim mi? Bismillahirrahmanirrahim. Buna her zaman işte bilmiyorum ya. Elektrikli iyi de. Bunu da artık bir kere doldurduk. Gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Tekrar boşalt bunu yüklemesi zaman. Vay canını yerim. Rüzgar çok çıkıyor mu usta? Rüzgar sesi. Bunda şey yok, kabin yok ya.
Usta çok kuvvetli bir rampaya geldik. Vallahi yükümüz de çok yüklü. Güzel de esiyor ama hoparlörden ses geliyordur umarım da. Artık frenler ısındı. Balatalar o kadar ısındı ki. Yani buralara ben normalde elektrikli motosikletle geliyordum. Bu rampayı iniyordum mesela. O gün 300 kilo en son karton götürmüştüm. Şu aracın plakasını göstermeyelim de. Allah'ım karton var karton. Allah'ım Allah'ım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kanka çöpler hep dolu. İnan bak. Ya size bu rampa kaç eğimlidir? İşte kanka bak burayı benzinliden elektrikli daha güzel çıkıyor. Usta biz gelmeye bunlar kalırsa hep toplarım ha. İyi bir şeyler var. Baba şeridimize geçek. Aleykümselam. Lan ilan var da. Lan nereye atayım baba, plastik dolu. Umarım sesim geliyordur ama burası var ya şimdi Kayseri merkez bak, Kayseri ayağımızın altında. Ya rakım olarak burası yüksek. Allah'ım! Allah'ım bir daha yapmayacağım Allah'ım! Allah'ım! Ana! Gözümü kapatayım usta. Usta demirden korksak anladın mı? Ne diyor? Trene binmeyiz. Tamam mı? İyi düzlüğe geldik. Vallahi güzel. Güzel. Şimdi Allah'ım frenler bayağı ısındı usta. Sabret oğlum az kaldı. Sabret. Sabret. Sabret oğlum. Az kaldı. Şimdi usta sizce derler mi yarın bir gün mavi bir tane motosikleti de var. Kayseri'de oturuyor. Derler mi? Derler usta. Garibanın bir motoru var işte al ya bak. Garibanın bir motoru var usta. Anladın mı? Emeğine çalışmış, hak etmiş. Gariban işte. Biniyor. Ekmeğini kazanıyor. Senden 5 kuruş para mı istiyor? Yok. Tek bir suçu varsa aşırı dürüst. Çok aşırı dürüst. Çok güzel esiyor usta. Daha inmedik. Kayseri merkez ayaklarımızın altında. Yani şu an bir 11 kilometre falan geldim.
Çok az bir rampa kaldı. Bir de şurada kaldı rampa. Ondan sonrası fazla rampa değil. El freni çekelim. Şurada bir 5 dakika duralım. Ya geçen gün şurası kırıldı. Bir kaynak makinesi alacağım ama. Usta şunu kaynatmaya gidiyorum. Benden 200 TL para istiyor ya. 200 TL için ben yeri geliyor 200 tane çöp konteyneri geziyorum. Ya şuraya bir tane bir zzzz diyeceksin tamam. Usta 200 lira ne ya? Değil mi? Ama alacağım. Kapıya taktım. Her geldik mi usta? Geldik. Sigaramızı içek. Bir tane petimiz var. Kaygıyı atlatsın ya. Nerede dartacaksın? 15 kilo gelir mi? 15 kilo falan belki. Şimdi kanka yukarıda pet var, sonra karton var. Tamam ustam. Bunun geri vitesi yok. Ne yapacağız?
Et var, karton mu var?
He baba şunu dökeyim geleyim. 2 haftadır evin önünde vallahi öyle yatıyor. Şu orman yangınlarından dolayı bunun evrak yok ya. Korktuğumdan gidip benzinlikten benzin alamıyorum. Ama artık bu aldım. Çünkü niye? Üstünde kaç gündür duruyor ya. Çuvalım da kalmadı. İyi mi böyle? El frenini çekek ya. Az daha gidek gerçi usta. Az daha gidelim. Az daha gidelim.
Şöyle iyi. Hadi bakalım. Şuna bir bakayım, açık mı ya bu kameraya? Açık açık, tamam. Evet arkadaşlar. Bu motor benzinli olduğu için yolda durup kutu kola tenekesi toplamadım. Çünkü debriyaj, vites 1'e daha in, elektrik basit kolaydı ya. Bundan çok oyalanırız. Ama bunun da iyiliği şu. Benzinli olduğu için yolda hızlı gelebiliyorum. Neyse, yukarıda yine kola kutuları var. Bir çuval da şey attım ya. Kutu alüminyum attım. Vallahi hiç de tartmadım da. Kaba kaba da koydum öyle içine. Ne yapayım usta şimdi? Bir harala kaç tane kutu alüminyum kurayık diye İngil İngil onu dartayım da size bir içerik mi üreteyim? Öyle kaba kaba attım anlayacağınız. 15,5 mu gelir, 13,5 mu gelir, 12 mi gelir? <coughs> Pompayı getirdim yanımda, belli olmaz. Hiç belli olmaz. Lastiğimiz falan ne patlarsa diye. Şimdi kolay gelsin dayım. Merhaba. Türk mü, Türkiye mi? Türkiye mi? He? Niye selam vermiyorsun o zaman ya? Suriyeliler bile veriyor ya. Ben de diyorum Afganlı mı Suriyeli mi baba adam yemeyiz bir Allah'ın selamını ver kurban olduğum ya. Yapma böyle. Yapma bunu. Bağırma lan, ne bağırıyorsun? Değil mi kanka? Kendime söylüyor. Ya normalde ben kırır, keyifli vallahi bir insanım da ben bu YouTube'a takıldım takılalı tamam usta. Ben vallahi sinir hastası oldum. Lan dedim ki kapat şu YouTube'u lan, ne diyeceğim onu dedim, aman dedim boş ver dedim. Vallahi diyorum. Sonra yorumları kapattım. Sonra dedim ki hayırdır dedim ya, sen dedim korkak mısın? Senin bir gizli saklı bir şey mi yapıyorsun da eleştiriye mi açık değilsin de. Yorumları kapat diyorum. Yorumları geri açtım. Usta ben bu işe girme sebebimi ben her seferinde söylüyorum. Değil mi? Sonradan her geçen gün yeni üyeler geliyor. Mesela 8, 10 üyeler geliyor. Onlar bilmiyorlar. O yüzden yine söyleyeyim. Benim bu işe girme sebebim, kanka ip güzel, bunu vallahi hiç kesmek istemiyorum ya. Niye çuvalların ağzını bağlıyorum?
Benim bu işe girmek isteme sebebim insanların uğraşmak istemediğimden. Yoksa koskoca Kayseri'nin organize fabrikasında bir tane şu işi yapan adam çoğu işi de yapar. Değil mi? Usta ben emir almaya gelemiyorum. Ağız kokusu çekmektense çöp kokusu çekmeyi <clears throat> tercih eden birisiyim. Yani kendi kafama göre soğuğu yiyorsam da yağmuru yiyorsam da çöp kokusunu çekiyorsam da bile isteye yapıyorum. Halbuki büyük ehliyetim var. Otobüs şoförlüğü yapabilirim, servis şoförlüğü yapabilirim, herhangi bir fabrikada kamyon şoförlüğü yapabilirim, değil mi? Yok. Ufak tefek sermayeyle ufak tefek kendime bir dükkan açabilirim. Motorlarla hurda toplamak yerine mesela pilav sat diyenler var. Ya kanka ben zaten ne diyorum abi? İnsanlarla uğraşmak istemiyorum. O da bir nevi şey değil mi? Yani ticaret diyeceğim. Ben yapamam. Yok mesela ben. Bu sefer de diyeceksin ki bu demek insanlarla sen anlaşamıyorsun. Problemim var. Evet problemim var usta. İnsanlarla problemim var. Anlaşamıyor. Ama anlaştıklarımdan da can ciğer kuzu sarması oluyor vallahi. Neyse. İlk başlar abi geri dönüşüme destek, hep destek, tam destek. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi rahat 20 gündür bu motor böyle duruyor bak. Vallahi billahi. Çuvalım boşalsın. Abi geri dönüşüme destek, hep destek, tam destek. Diyenler oldu sağ olsunlar. Usta yolumuzu kapattı ya. E şimdi usta insanlar hakikatleri duyunca işlerine gelmiyor. Genel olarak konuşuyor. İstiyorlar ki film izler gibi biz izleyek. Yani filmlerde biliyorsun ya mutlu sonla biter, intikam olur, savaş olur. Değil mi? Eğlenceli olur. Bazı filmler o yüzden tutulur, bazı filmler tutulmaz mesela. Yani izleyici kitlesine göre. Kamyon gitsin de gideceğiz abi ya. Kantara. E şimdi abi ben insanlara doğruyu söylediğim için insanlar beni eleştiriyorlar. Abi ben sana şimdi bak kutu alüminyum getirdim, tartmadım. Ben şimdi sana ne yapayım ya? Bunu bir günde yoldan topladım mı diyeyim ya? Onu yolların kenarına dökümde toplayayım mı diyorum insanlara mesela. Bunu yapan insanlar olabilir diyorum bak, var demiyorum. İsmini de vermedim. Böyle bir şeyler dedim. Usta siz hepiniz ben tek gibi usta üstüme bir geldiler. Dedim la gidin gidin gidin. Gidin la gidin la gidin. Bana 100 kişi günde benim videomu izlesin yeter.
Benim zaten abone kasmak gibi bir planım olsa benim aha bak. Bugün bunu getiririm, yarın başka çöplerden başka şey toplayacağım. Ben de içerik çok. Yolda mesela ben adam görüyor. Tamam mı? Az önce gördüm bak meslektaşım. Ay niye selam vermiyorsun dedi. Adam beni yolda görüyor, selam vermez. Vallahi bak. Giderken şu yakasını ağzına kapatır. Niye? Kokuyor, üstü kokuyordur diye. Kanka yanlış anlama, istediğim gider parfümü alırım. Zaten parfümüm var da yani ben gider parfümü alırım. Beni parayla kimse korkutamaz. Ama öyle derken de yani beni milyonluk trilyonluk gibi de kastetmeyin. Beni parayla gerçekten kimse korkutamaz ve benim gibi meslektaşımı da korkutamaz. Sokakta bizi görünce böyle acıyor macıyor hallerine girenler var. Kendini acıtanlar var. Ya o sizin şeyiniz ya. Onu meslek edinmiş. Siz de şuna garip motor motora bak yolda görsen ne dersin? Üstüne başına kirli. Ne dersin? Sana soruyorum. İzleyin. Sana soruyorum. Buraya bak ya. Buraya bak. Sana soruyorum usta. Şunları toplayan adama sen ne dersin ya? Benim içtiğim attığım pisliği topluyor. La bu pislik değil. Bu pislik değil. Sen farkında değilsin. Sen bunu alırken zaten parasını veriyorsun. Ha şöyle kanun da olabilir. Diyelim ki tanesi 45 lira. Değil mi? Sen alıyorsun. Ha şu da olabilir. Tanesi mesela örnek veriyorum 42 lira olur. Adam der ki sana firma, benim içtiği kolanın bidonunu getirenden ben depozito gibi 3 lirasını geri vereyim. Bazı işte yurt dışında falan böyle yerler falan var. Şimdi kanka adam gidiyor diyor ki bak benim sayfamda, tamam mı? Ben ne yapıyorum usta? Hiç kimsenin ağız kokusunu çekemem ben. Beni izliyorsun değil mi usta? Ya beğeniyorsan teşekkür et. Ya da etme bak. Beğen ya da beğenme bak. Baskı yok usta. Hürsün. Benimle diyaloğa geçmek, konuşmak istiyorsun. Ama yorumlar, videolar beni konuşmamı dinliyorsun. Ya bu çok agresif biri ya. Kanka ben agresif değilim ya. Ben vallahi doğalım. Yapmacık olsam. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün zor emeklerle topladığımız kartonları falan. Ya lütfen abone olun, lütfen beğenin. Niye? Sizden bir ricada bulunuyor. Sizden bir istekte bulunuyor. Siz ne yapıyorsunuz? Şöyle. Ya usta ben doğalım ya. Ben senin mahallede gördüğün, kahvede gördüğün, bakkalda gördüğün bir arkadaşım, bir kardeşinim ya. Benden öyle konuş. Ben öyle bil. Beğen, beğenme. Ama işte izlemek istiyorsun, keyifli geliyor. Tamam, benim için güzel bir şey. Yahut da işte bunlar çöplerde bir şeyler topluyorlar da ben yanına fazla muhatap olmam ama şurada işte izliyorum. Eğlenceli oluyor. Kanka izle. Ama beni işte topa tutma. Emeğe saygı demiyorum, beğenmiyorsun. Senden para pul isteyen de yok. Tamam usta. Ama beni topa tutma.
Ondan sonra usta ne oluyor? Tekmeyi atıyorum. Nereye gidiyorsun usta? Başkasınınkine gidiyorsun. Tekmeyi yedin ya usta. Diyorum bak. Abone ol tuşuna bastıysan ona tekrar bas, abonelikten çık. Ne kadar benim videolarıma beğeni attıysan tekrardan beğeniden de çık. Ne diyorum? Rızkı veren Allah. Kula minnet eylemem. Usta, kulun işi gücü rast gelsin. Ha bunu dedim diye de ya şuna bak ya, biz çöpçüyü izliyoruz. Biz çöpçüyü izliyoruz. Çöpçüye bak ya. Kanka kamyon daha çekilmedi ya. Arkadan geçer miyim ya? Kartonları boşaltırken konuşak. Ben usta bir şey yapayım da. Bir müsaade edin. Bir müsaade edin. Yer buldum, arkadan gireceğim. Sesli olduğu için kantara varınca da ya belki de açmam ya, ama fişi gösteririm ya, öyle zıt pıt. Ne oluyor sanki ya? Birilerine bir şey ispatlıyor musun gibi. Usta ben kartonu yanaşınca size şey yaparım. Kantardan çıktık, yavaş yavaş yaklaşıyor usta. İyi mi böyle? Bir bakayım.
Bu ne motoru kardeş lan?
Normal altına CG motoru var. Altındaki motor senin motorun 150'liğinden.
Sonundan yapma mı bu la?
He?
Sonundan yapılma mı sonundan?
Ya bu Konya motoru ya. Usta hiç görmedin mi? Kayseri'de yok da Konya'da var bu motorlar. Minarelli. Java motoru var altında da. Çok yakıyor bir de.
Motorun ne olduğunu bilik de.
Altına ben CG motoru koydum hacı. Senin motosiklet var ya. Ondan koydum da 150 kafa attırdım üstüne.
Peki ruhsatı içti mi bu?
Karıştırma oraları.
Kameranı burada kapat abi la. Gözünü
Dostlar hurdayı sattık. Burası bayağı kalabalık olduğu için biraz burada ya hurda satmak sıkıntı oluyor arkadaşlar. Açıkçası sadece hurdayı satıp dışarıda bunu yapmam aslında daha mantıklı. İçeriği hiç göstermemem. Çünkü içeride insanlar oluyor haliyle. Onlar da haklılar. Çünkü ticarethane. Ama işte biz her şeye şeffafız ya. Yani topladığımız nasıl belliyse sattığımız da belli olsun diye. Ama işte karşı taraf insanlar da zan altında bırakıyoruz. Herkesin bir ticaret, herkesin bir ekmek davası var. Bundan sonraki yayınlarda öyle yapabilirim. Yani içeriği göstermem. İçeriye girdiğim zaman hurdamı satarım, dışarıya çıkarım. İşte hurdalarım şu kadar tuttu diye. Yani içeriği hiç göstermem. Hurdaya gidiyorum arkadaşlar derim. Arkadaşlar 20 kilo kağıt geldi.
132 kilo, pardon 20 kilo plastik yani kola bidonları geldi. 132 kilo kağıt geldi. 15 kutu geldi. Kutuyu 60'tan anlaşmıştık abimle. <clears throat> 60'tan aldı. 132 kağıt geldi. 20 de o. Yani toplamda hepsi 1628 TL tuttu. Yolumuz uzak olduğu için zaten motosiklet <clears throat> bu yük bile motosiklete fazla. Yani 1000 liralık yük getirsek de daha rahat gelir gideriz. Hurda toplama yayınlarımız var ama hurda satmada dediğim gibi gerçekten video çekmesi yasak. Ama beni sevdiklerinden sağ olsunlar izin veriyorlar ama ben de yani onlarla ne aramı kötü yapmak isterim ne onları, yani onların yüzünü göstermezsek kamera işte başımızda durmadan sağa sola dönüyor falan. Bir dahaki seferlerde yani bilginiz olsun. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.